Ah, hadi sana iyi işler. Dur gitme gitme.
Sağ ol ablacığım.
Bunu al Galip Usta'ya ver. <laughs> Benim varislerim varislerim diye sızlanıp duruyordu.
Tamam veririm, sağ ol.
Sen üstünü değiştirmek için eve geleceksin herhalde.
Gelirim tabii.
İyi. Ben de işimi erken bitireyim de şöyle bir eve gidip süsleneyim yaşaranlara.
İyi, kolay gelsin o zaman.
Ayrı gayrı mı gideceğiz nişana?
Yani ben biraz erken gidebilirim.
Anlaşıldı, tamam.
Hadi kolay gelsin ablacığım.
Görüşürüz orada, hadi iyi işler.
Tellidir yavrum anam tellidir, tellidir aman. Denizli'nin horozları bellidir.
Günaydın usta.
Günaydın, günaydın da. Utanmıyorsun değil mi ustandan sonra gelmeye?
Sen de çok erken gelmişsin be usta.
Hadi koş kahveden bir çay getir.
Uçtum usta, uçtum.
Değildir. Geniş odam gam zamanı değildir. Asmam yıkıldı.
Sıkı tutsana oğlum.
Tutuyorum ya usta.
Gözlüğün nerede?
Şurada.
Taksana. Oo, bunlar adam olacak da biz de göreceğiz.
Ben seni gördüm, sen de onları görürsün.
Alo.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, sen?
İyi, denize gidiyorum, gelsene.
Çalışıyorum abi, gelemem.
Çalışan kazanır, elması kızarır.
De işim öğlen anca biter. Sen ne taraftasın?
Gelmeden ara beni, tarif ederim. Yan koyda olacağım.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin Metin.
Hayırlı işler Galip Usta.
Sağ ol.
Ya abicim orada plaj falan yok ki. Ya tamam abicim tamam, geleceğim işte, öğlen oradayım.
Ha bir dakika. Sana zahmet şu mektubu da postaya ver ha.
Tamam, iyi günler.
Sağ ol.
Tamam, sen Erdoğan'ı ara. Tamam anladım. Vural çalışıyorum oğlum, kapatmam lazım, hadi görüşürüz. Tamam.
Elindeki son iş mi?
Yani işte şunlar da var.
Onların acelesi yok. Elindeki işi bitir çık hadi.
Sağ ol usta. İşte.
Abicim ne güzel yermiş burası ya. Nereden buldun burayı?
Yıllar önce keşfetmiştim.
<laughs> Abicim ben burada yaşıyorum. Neredeyse her gün şu yoldan geçip gidiyorum. Burada böyle bir yer olduğunu bilmiyorum. Ayıp bana be.
Çok güzel yer değil mi? Hiç el değmemiş. Bak bu gökyüzü benim, bu deniz benim. Burası benim krallığım. Ben buranın kralıyım.
Ulan Vural.
Oh! İyi geldi be abi.
Oğlum var ya, burada yaşadığın için çok şanslı bir adamsın sen.
Niye abicim, sana engel olan mı var? Gel sen de yaşa. Hatta bak ne yap biliyor musun?
Ha.
Bırak bastırı. Galip Usta'nın <laughs> yanına sen de gir çırak olarak beraber yetişelim. O kalem tutan ellerin birazcık da nasır tutsun. Abicim evim var burada. İşin de olur işte, böyle beraber gül gibi geçinir gideriz. Ha?
Tabii tabii. Kasabadan da bir kız bulur başımı da bağlarız. Ama bence önce seni evlendirmek gerekiyor.
Oo, benim daha zor abi.
Var mı özel biri?
Yok.
Vardır, vardır.
Yok vallahi olsa niye söylemeyeyim?
O neydi ya, bir İngiliz kız vardı hani bu mailleşiyormuşsunuz arada.
Kristin.
İşte tamam, onu al getir evlen burada.
O beni yanına çağırıyor.
E daha iyi işte.
Abicim benim orada ne işim var ya?
Ya Kerim ne adamsın, anlamadım gitti ya. Oğlum gidersin işte, evlenirsin, yaşarsın orada. Orada da bir atölye açarsın.
Ha.
Bu zanaatkarlık mı neydi o revaçtaymış orada. Çok para kazanırsın valla.
Ha sen de arada gelir kalırım diyorsun yani ha?
Düşünmedim değil.
Benim Ildır'dan dışarıya adım atmam zor.
<laughs> Niye?
Öyle işte. Burada bir düzen kuracağım. Zaten burada kurulu bir düzenim var.
E benim mi düşünüyorsun?
Yo, aslında ablam git diyor da ben macera istemiyorum abi.
Önümdeki 100 seneyi de görebileyim yani diyorsun ha?
<laughs> Aynen. Bazen kasabadan geçerken geleceğimi görebiliyorum. Sürpriz yok yani.
Ya aslında bakma sen, ben öyle konuşuyorum da ben de çok bunalıyorum. Cambridge olacak mı, olmayacak mı? Yani yurt dışında yaşayacağım muhtemelen ama bir aile kurmayacağım kesin.
Yo, ben bir ailem olsun istiyorum. Yani karımı seveyim, ona aşık olayım. Böyle evlenmek için evlenmem. Çocuklarım olsun, mutlu olayım. Burada yaşayayım yeter.
Çok sıkıcı.
Bak ya.
<laughs> Dur dur lan. Babandan haber var mı?
Ondan haber bekleyen yok abi.
Kerim bak ne diyeceğim. Bizimkileri çağıralım da burada mangal yapalım ha.
<laughs> Krallığımın kapılarını açayım diyorsun yani.
Yes my lord.
Tamam yaparız bir gün. Hadi abicim yayıldın iyice ya. Selim bekliyor.
Selim mesaj attı. Erdoğan'ı göreceğiz önce.
Niye?
Reşat Yaşaran'la olay olmuş akşam. Bu Erdoğan gerizekalısı da kime trip atıyorsa. Reşat Yaşaran'ın da çok umrundaydı sanki.
Selim onu ikna eder.
<laughs> Ne oldu? Aşağı mı inmek istiyorsun? İnemiyor musun yoksa? <laughs> Geç hadi geç.
Yazık utandı.
Abi bu o kız değil mi?
Kim?
Ya şu çoban kızı hani denize düşüp koyuna sarılan.
Yok be. O mu?
Abi bu o var mısın iddiaya?
Oğlum çobanın burada işi ne? Belki de odur, kim bilir.
Güzel kızmış ama. Sen niye kaçırdın ki bunu? Yoksa buralı değil mi ha?
Ne bileyim ben, belki de başka koydandır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.